Seçim öncesi hükümet tarafından emeklileri enflasyona ezdirmeyeceğiz sözü de ne yazık ki tutulmamıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda özellikle muhalefet milletvekillerinin gündeminde emeklilerin sorunları ve talepleri vardı. İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İYİ Parti grubu adına söz aldı. Kocamaz, emeklilerin durumunu gündeme taşıyarak sorunlarını dile getirdi. Her geçen gün artan hayat pahalılığı ve enflasyonun emeklileri geçinemez ve en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale getirdiğini söyleyen İYİ Parti Mersin Milletvekili Kocamaz, emeklilere seçim öncesi hükümet tarafından verilen sözlerin ne yazık ki bugüne kadar tutulmadığını belirtti.
Emeklilere seçim öncesi hükümet tarafından verilen sözler ne yazık ki bugüne kadar tutulmamıştır. Emekliler yüksek enflasyon, hayat pahalılığı ve günlük yapılan zamlar karşısında inim inim inlemeye başlamış ve tarihinde ilk kez bu hükümet döneminde sosyal yardımlara muhtaç hale gelmiştir.
16 milyona yakın emeklinin büyük bir çoğunluğunun asgari ücretin altında, 7500 liranın bile altında aylık almaya başladığını dile getiren Kocamaz, emekli maaşlarının hem açlık sınırı hem de yoksulluk sınırının altında kaldığını söyledi.
Ne yazık ki ülkemizde emeklilerimizin büyük bir çoğunluğu geçinebilmek için emeklilik sonrası da çalışmak zorunda kalmıştır. Emeklilerimiz bu hükümet döneminde halk ekmek kuyruklarında ömür çürütmeye başlamıştır.
İYİ Partili Kocamaz, emeklilere hükümet tarafından seçim öncesi verilen sözlerin tutulması ve en düşük emekli maaşının en az asgari ücret seviyesine çıkarılması gerektiğini ifade etti.
Emeklilerimize hükümet tarafından seçim öncesi verilen sözler tutulmalı ve en düşük emekli maaşı en az asgari ücret seviyesine çıkarılmalıdır. Ancak bu şekilde emeklilerimiz birazcık da olsa rahat nefes alabilecektir.
Kocamaz konuşmasında geç de olsa çalışan emeklilerin 5.000 liralık ikramiyeden yararlandırılacak olmasının memnuniyet verici bir gelişme olduğunu dile getirdi.
Kanun teklifi görüşmeleri sırasında sizlere buradan o kadar söyledik. Ayrımcılık yapmayın. Çalışan emeklilerimizi de 5000 TL'lik ikramiyeden yararlandırın diye. Bizleri dinlemediniz. Tekliflerimizi reddettiniz. Ama şimdi bizim sözümüze geldiniz ve çalışan emeklilerimize de 5000 TL'lik ikramiye ödemesi yapacaksınız. Muhalefetin sesine kulaklarınızı tamamen tıkamayın. Bizler de bu ülkenin insanıyız.
Emekliler için intibak düzenlemesi yapılmasını, TOKİ projelerinde kendilerine ayrılan kontenjanın arttırılmasını, kira desteği verilmesini isteyen Burhanettin Kocamaz konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Emekli aylıkları arasındaki eşitsizlik çözülmemiş ve emekli kesim tarafından talep edilen intibak düzenlemesi henüz gerçekleşmemiştir. İntibak düzenlemesi 2000 yılı sonrası emekliler için de mutlaka uygulanmalıdır. Ayrıca emekliler TOKİ projelerinde kendilerine ayrılan kontenjanın %50'ye çıkarılmasını talep etmektedir. Hükümetten kira desteği bekleyen emeklilerimiz sağlık katkı paylarından muaf sayılmayı ve vergi iadesinin yerine getirilen %5 oranındaki ek ödemenin de en az %10'a yükseltilmesini beklemektedir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önerisinin yanı sıra Saadet Partisi, İYİ Parti ve HDP'nin grup önerileri kabul edilmedi.